Bak. Şu güzelliğe bak, Allah'ın esirgesin.
Benim telefonumda tabii filtre olmadığı için kendini çirkin bulman normal kardeşim. Kendine basmışsın güzelliği yüze. Ne?
Yo ben yakışıklıyım şu an. Kendimi yakışıklı görüyorum.
Dalya nasıl bir sorusu yönelttin bize? Hiçbir şey anlamadık bu arada Dalya.
Ben anlamadım. <laughs> Ne diyorsun lan?
Bak Deniz ne yazmış?
Ha yok, gerek yok.
He yok.
Herkes yakışıklı.
Net yakışıklı güvenlik derim bu arada. Peki Can Bikuit mi Olcan mı?
Can Bekuit. Hem
Bence de Can Bikuit.
Hemen sattınız ama.
Adanalı. Hemen Adanalı.
Can Bikuit kanka. Can harbi tekler yani.
Can benim toprağımdır.
Ben de Can Bekuit. Ben seviyorum.
Can Bey, Can'ı şimdi Amerika'da saat kaç arayalım.
Can tekler kanka.
<laughs>
7 saat düş işte. 11, 1, 1, 2 falan.
Can benim toprağım, ona laf yok. Adana Demirspor formasını da giydi kardeşim.
Spor yapıyor <laughs> dumbbell'larla.
Aynen.
Onur Sermik mi Can mı?
Can baba Can.
Can.
Bence de Can.
Can daha samimi bir de.
Amerika vizeleri olsa bir Can'la YouTube gelir aslında da.
Kesin gelir bu arada net.
Aynen.
O zaten bana dedi gel dedi de.
Olcan vize çıkaracak arkadaşlar.
Her gün biliyorsunuz her gün Can'la her gün konuşuyoruz.
2026'ya randevu aldı. 2026'da alacak.
Bizi patlatmış geçen gün. <laughs> Öyle bir şey.
Yarram kendine konuş. Ben öyle bir şey demedim yani.
Oğlum harbiden o bilek muhabbetini sen demişsin oğlum.
Peki öyle bir şey yok abi. Yemin ediyorum demedim ya.
İpne çocuğa gidip sigara aldırıyormuş.
Sigara aldırıyor.
Bir de gitmiş bunu utanmadan Can'a söylemiş.
Ulan ben hiç bileğe sigara aldırdım mı sette?
Ha?
Bileğe hiç aldırdım mı?
Bir de utanmadan gitmiş.
Abi market uzaktı.
Market uzaktı.
<laughs>
Gelirken bilekten rica etmişsinizdir en fazla.
Utanmadan bir de gitmişsin bunu Can'a anlatmışsın. Yok biz sigara almaya yolluyoruz. Niye?
Arkadaşlar en güzel set ahlakı bu arada şeyde vardı.
Ayıp oğlum.
Bilekte vardı.
Bir de bende.
Hepsi geç kalıyordu. Ne sen de lan?
Bende.
Yalan söyleme bak.
Ne anlatıyorsun abi sen?
Oğlum nasıl?
Abi son zamanlarda psikolojim bozuktu.
He son
Benim
Son zamanlarda psikolojim...
zamanlarda ikinci bölümü girmiyordun.
<laughs>
Sen de Cansel'le son zamanlarınız biraz sıkıntılıydı.
sorunum mu vardı?
Ulan şu ben kara kutuyum arkadaşlar, beni konuşturmayın.
Abi Allah aşkına ya sen ne patlatıyorsun ki beni şimdi? <laughs>
Neyse.
Bir şey söyleyeceğim. Ben her zaman saatinde gelmiyor muydum?
Tamam. Saatinde geliyordun da saatinde çıkmıyordun.
Psikolojimiz bozuldu diye. Tamam psikolojimiz bozuluyordu abi son zamanlarda.
Senin zaten bozuk kardeşim.
Nasıl dayanalım yani?
Kardeşim Can'ın yanında mef kim Allah aşkına?
O kadar.
Bak Zehra'ya ne diyor? Gördün mü?
Ne dedi?
Neyse sonuç olarak öyle ya da böyle
Tamam işte.
Doğukan mı? Doğukan Bey, Lucas'ız
En yakın.
Doğukan
yayın açar mısınız? Sorular sormak istemiyorum.
abi herkesi patlatacak gibi bir saat şimdi.
Ben var ya arkadaşlar bir gün öyle bir yayın açarsam büyük ihtimal hepsinden fazla izlenirim.
<laughs>
Ama açmayacağım. Çok teklif geliyor da açmayacağım.
Aç abi artık, bir bağın da yok zaten. Patlat herkese.
Artık yeni bir işim var evet arkadaşlar, ben artık Acun Medya personeliyim.
<laughs>
Şerem Kısmetse Olur evine girmiş, öyle diyorlar. Ne diyorsunuz bu durum hakkında?
Ben yorum yapmıyorum. Her şeyi bilirim ama hiçbir şey söylemem.
Doğukan Bey official açabilirsiniz. Yayın açın, biz arkanızdayız. Doğukan abinin soru izlenmeleri... Kardeşim şu iki kişi 170 kişi mi izleniyor yani?
Saçım çok kötü ya. Ya mal. Mal. Mesela bunları sinirleneceğim mi? Mal mısınız siz?
Ne oldu?
Ben yazdıkları şey, aklı sıra ben sinirleneceğim. Malsınız oğlum siz. I have nothing to do.
Dur lan, benim TikTok'um vardı sanki. Oğulcan için açmıştım bir kere. Onda da 3-4 bin para attım buna.
<laughs>
Diyor ki yarışmada kadınlarda kimi seviyorsun Doğukan diyorlar.
O zaman para aklıyordum. Yarışmacılarda mı abi? Çok hepsini seviyorum ama.
Birinci sezon.
Dışarıda buluşurum dediğin.
Lan ne desek şimdi diğerleri küsecek.
Ya o anlamda değil yani. <laughs> Sevdiğin.
Yani. Şimdi yalan yok. Elif'le aram iyi.
Ayşenur. <laughs>
No, Ayşenur yok. Elif'le iyi arkadaşlar. Elif kardeşimdir Elif. Severim Elif'i. Sibel.
Tuğçe.
Tuğçe.
Aa, Tuğçe Aleyna evet. Tuğçe var, Sibel var. Başka?
Saçını böyle kullan, seni geçtirsin. Teşekkür ederim. Filtre kullanıyorsun diyor. Ben filtre kullanmıyorum bu arada.
Aldatılmışım amına koyayım.
Nasıl yani? Ben varım diyor.
Nasıl yani?
Yok filtre kahve.
Ulan
Hay.
Ebru Şeni.
Cansel'i de unuttuk lan. Abi ben hepsini seviyorum ya. Erkeklerden Luca Oğulcan, Burak Genç.
Kardeşim onlar benden prim kastı.
Şeyda.
Şeyda. Şeyda. Şeyda. Şeyda da sevdiğimiz bir kardeşimiz.
Erkeklerden Mesut Baba iyidir.
Mesut Babacan'dır.
Kanatsız melek Mesut.
Mesut abicandır.
Aynen öyle.
Abican harbi abican yani.
Aynen öyle. Çağrı komik bir kardeşimiz. Severiz.
Mesut abi ben de çok seviyorum.
Mesut harbi ama adamdır.
Mesut abidir.
Kral ya.
Ozan abi.
Ozan!
Ozan da iyi bir çocuk.
Ozan! Pizza Ozan.
Pis Ozan.
<laughs> Herkes anlattı.
<laughs>
Sıra bize geldi.
Ya abi zaman.
Soğukan abi TikTok açsın diyorum ben.
<laughs> Abi şey yayın açak akşamları niye yapmıyorsun?
<laughs> Oğlum ben ne açayım manyak?
Ne olacak abi evde?
İşim gücüm var.
He, tamam abi akşamları diyorum.
Artık ben bir Survivor çalışanıyım. Olmaz. Haklarım Acun abi de.
<laughs> Tamam abi işte sana kimse bir şey yapamaz onu diyorum.
<laughs> Arkamda Acun abi var.
<laughs>
Ne diyorsun o zaman?
<laughs>
Cuğlar bastı. O ne lan?
Cu kanka.
Cu ne?
Çocuğu.
Anam cu.
O mu lan? Yemin et. Asik.
Vallahi.
Ayıp.
Yo bence o çocuğu.
Ayıp lan benim oğlum, benim sohbete de yazarlar kan çıkar. Açarsam yayını öyle bir şeyler yazmasın. Adana çocuğuyuz biz.
Ne yapacaksın abi? Ateş mi edeceğim ben?
Oraya değil mi? Neredesin lan diye.
<laughs> Neredeyse abi.
<laughs> Yani gereksiz kavga.
<coughs> Ben hastayım, eve gidiyorum ya.
Biz de gideceğiz birazdan. Araban nerede?
Kanka karım evde bekler, ben giderim. Ben gidiyorum.
Karın mı?
Karım evde bekliyor, ben gidiyorum.
Ne karın oğlum? Anacun, anacun. Anacun evde.
Anacığımla müstakbel karıcığım. Bir de cuğum.
Karısı var bilmiyor musunuz?
Olmaz olmaz ağzımıza bulandırmayın.
Ne çabuk. Hoş geldin Sude'cim.
Ozan yeni mekanını ne zaman söyleyeceksin?
Ha?
Yeni mekanını.
Yeni mekanım. Cuma günü açılış yapacağız herhalde abi. Herkes davet ederim.
Kazancın bol olsun. Kredi kartımı da abine vermeyi unutma yani. Harbi yeter ya.
Şimdi, çarşamba günü çekeceğiz videomuzu da. Ne zaman yayınlanır? Bizim video geldi mi ki şey videosu?
Geldi. İzlesen.
Bizim Luka'nın dolgu yaptırdığı video var arkadaşlar. Gidin YouTube'a izleyin. Dudak dolgusu nasıl yapılır insanlara anlatıyor. Ve gösteriyor.
Bir sonraki bölümde de nasıl kestirilir videosu çekeceğiz.
<laughs>
Luca X'lerin hakkında ne zaman konuşmayı bırakacağım? <laughs> Yani ne zaman konuşmuyorum bilmiyorum da Damla gerçekten güzel bir yorum, hoşuma gitti.
Dogacağım. Yani Damlacığım. <laughs>
<laughs> Olcan'a Dogi.
Ne diyor? Ne diyor?
<laughs> Dogi.
Ne diyor?
Ya ilk defa bunu duydum yani.
Dogican.
Dogican ne nasıl değil.
Olcan'a mı diyor?
<laughs>
O da mı oldu be?
Kardeşim bak.
Neyse seversin. <laughs>
<laughs>
Her şeyi söyleyeyim, bunu söylemeyin ne olur.
Ale.
Bundan sonra senin Dogican diye kaydedeceğim.
<laughs> Hassas konular Olcan'ım.
<laughs>
<laughs> Dogican yakışır.
Ama ben seviyorum onu. <laughs> Şimdi neyse tamam.
Neyi kanka, Dogican'ı mı yoksa Dogican'ı mı seviyorsun?
<laughs> Her şey güzel yani şu an.
Yani linçleyin arkadaşlar bunu.
<laughs>
<laughs> Ayıptır ya, neler diyorsunuz oğlum yayında?
Ha?
Ya vallahi ya.
Ayıp oğlum.
Abi ne yapalım? <laughs> Kız almış Dogican diye biz ne yapalım? <laughs>
Peruk kukuş.
O güzel adamdır. Ali abla ben seninle küstüm ya. Bekar mısın şimdi? Yani ben bekarım.
<laughs> Bekar mısın?
Evet abi.
Ha.
Kendimden şüphelendim. Öyle bir sordum, var mı acaba dedim ama. <laughs>
2 saniye bakılınca aldatılıyorsunuz.
3 saniye baksana.
Zehra Özbek.
<laughs>
<laughs> Ya senin.
<laughs> Fake anası diyor.
<laughs>
Annem mi acaba? Anne Yasin annesi mi acaba? <laughs> Yasin anne. Maleka.
Hi. God bless you.
Ogi çok tatlısın dedi.
Teşekkür ediyorum.
Ben niye gülmeyeyim?
Yakında. Ogican benim crush'ım.
Maleka. Ne?
Crush mı?
Maleka.
Kuruş mu diyor?
Ne?
Maleka ne ya?
Ogican benim kuruşum yazmış.
<laughs> Crush amına koyayım.
Kıraş kıraş oğlum. <laughs> Kardeşimin İngilizcesi bu kadar da iyidir işte.
Hiç adam değilsiniz. Hiç terbiyenin kırıntısı yok. Biz terbiyesiziz abla. Git yayından boş ver.
Bırak bu hırs düşmanlarını arkadaşlar.
No, I mean crush.
No, my crush.
No, I mean crush.
No, I mine.
Oku bakayım.
No.
No, I mean crush.
Mean.
Diyor ki hayır diyor.
I mean.
Crush'ım demek istedim diyor.
Ne demek crush demek?
Crush kanka.
Arkadaşlar aranızda İngilizce öğretmeni varsa
I'm not Turkish. Crush kanka imkansız aşk gibi bir şey.
Ben de I am not Turkish yani.
where are you from?
Ben de I am not Turkish.
Crush. Aşk.
You are not Turkish, we know.
<laughs> Bilmiyorum Türkçe.
But where are you from? Suriye.
Kardeşim herkesin derdi benim işim olmuş ya.
Başlayalım. Neye başlayalım bro? But I know Turkish a little bit.
Arkadaşlar mekan açtım ha. İşimi soruyorsanız onunla uğraşıyorum.
Heh, açtı arkadaşlar. Evet geliyor Cuma günü.
Mekan açtım.
Açılış var.
Paylaşımlarını açılışını yapacağım. Görürsünüz. I watch.
I watch Kısmetse okur. Kısmetse olur demeye çalıştı.
Ne dedi? Ben izliyorum kısmetse olur diyor herhalde.
<laughs> Olcan da o kadar Türkçe konuşuyor.
Yes.
Sıkıntı yok.
<laughs>
<laughs> O kadar biliyor.
İngilizceyle başlayalım. Başlayalım bro.
Perşembe gününde çeşme baş.
Gugu kuşu. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli.
Maşallah. Maşallah maşallah.
Maleka.
Ki sen benim iş.
Maşallah.
Olcan senin marşı söyle. Ki sen
Sen benim gözyaşlarımı da gördün.
ha?
<laughs>
Habibi maşallah.
Utandım ben yazmış bak. Anladım ben.
Utanma. Maşallah de geç.
Oğulcan zayıflamış, güzel olmuş.
Diana hoş geldin. En sevdiğiniz arabesk müzik.
Müslüm Gürses. Kervan yüklü. Neydi? Efendim abi?
Ada ne diyor bak burada?
Olcan sevgilin nerede?
Burada yanında.
Ciddi soruyorlar oğlum.
Yok oğlum sevgili.
Ne demişler? Yemeği elden, yemeği kelden yiyeceksin.
Ama Emir çok yakışıklı. Sen de iki bize birden şey yapma şimdi.
Niye?
Teşekkür ederim.
Abi çalışıyorsunuz. Yapacak bir şey yok. İş güç. İş güç.
İyileşemedim Diana. İlk adımı kıl atmalı.
Tamam abi canım.
<laughs> Kılat.
Kıl atacağım ilk adım.
Tamam olur olur abi.
Ogican girlfriend var. No yok.
Gündüz yayın var. Akşam yine buralarda
Ogican alone, single.
Maleka güzel misin?
Ogican hoşdur, hoşdur.
Alsana beni ya yurt dışı.
Bu yüzden. Dur bekle. Alle.
Beni takip et. Oğulcan Yılmaz. Alacağım seni yanıma.
Yo her şey yolunda, sıkıntı yok.
<laughs>
Harbi evlensenize lan.
Öpüyorum seni hadi.
Evleneyim mi?
Harbi evlensen ya amına koyayım.
<laughs> Beni takip et, seni takip et.
Maleka beni değil, beni değil. I am not single.
Nereye çağırıyor Olcan'ı?
He is single. She is single.
He is always single.
<laughs>
Big guy, you know?
Demek kay oğlum dedim gelirim öyle.
Small guy.
Yok.
<laughs>
<laughs> Little little.
Sometimes, <laughs> sometimes small, sometimes big.
Middle guy. <laughs>
<laughs> Middle.
He's my favorite. He's a good guy. Big guy.
Ya sikerim ben onu bak. Küfür ettirme beni şimdi, çakacağım sana bir tane.
Değil misin big guy amca?
Sana gay dedi abi.
Abi vallahi bak.
He gay dedi.
<laughs> Big guy diyorum oğlum.
Sana gay dedi oğlum.
Gay demiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Büyük bir adam diyorum. Yalan mı chat?
Bir öncekinde gay dedin ama middle guy dediği de
Big guy diyorum. He's good.
Gaymayı kullanma kardeşim, ben istemiyorum.
Guy oğlum guy. G-U-Y.
İstemiyorum kardeşim.
G-A-Y gay. Yani sen.
Yok kardeşim.
ama yalan söylüyor. Chicago'da o guy farklı. Seattle'da farklı.
Ogican follow yapıyor ben.
Gaymay yok kardeşim.
Ali. Ogican follow yapıyor.
O yok yok.
Kanka böyle konuştun ama. Ogican ben follow yapıyor. <laughs> Ogican ben geliyor.
<laughs>
Hadi kardeşimizi gönderiyoruz, gelin hadi bak.
He is not. <laughs>
<laughs> Guy çocuk demek.
Kardeşim ben sevmiyorum o kelimeyi.
He is gentleman. Yes, of course.
Hayır, he's gentleman yani.
He is ya.
Okay. Gentleman, gentleman erkeğim yani.
Gentleman ya.
O gün gelin gidiyor <laughs> yazmış.
He is tall. He is handsome. He is big guy.
Dalya abla bir şey söyleyeceğim. Benim kadar gentleman bir erkek bulamazsın ha.
What else you want?
Erkek için ne diyor kanka?
Erkek çilt diyor kanka.
Ne demek?
Erkek çilt.
Erkek çocuk.
Diyor ki kanka lubunyalardan hoşlanıyormuş.
Yani o zaman senle şey yapalım. <laughs>
Lubunyalardan hoşlanır diyor.
But Oğulcan gentleman.
Çilt diyor kanka. Diyor ki sakalsız seviyorum diyor.
Hemen keseriz.
Arkadaşlar İngilizcem var, merak etmeyin, sizden de fazladır. Was machst du? Ich kann Deutsch. My love. I don't speak German.
Ben MILF seviyorum artık ya.
Ya burada söylenir mi oğlum bu? Ağzının da hiç ayarı yok amına koyayım. Big guy deyince de kankası.
Kardeşim yaşlı gibi ama sen bilirsin yazmış. <laughs>
Yaşlı seviyorum de kanka. Mi seviyorum da amına.
Ben 23 oldu. Oo, tamam ben genç.
Ben 23 oldum.
Genç seviyorum, genç.
Abilerim gay misiniz diyor ya.
<laughs> Yok sadece bu.
O zaman arkadaşlar, Allah'ın emri, peygamberin kabriyle Maleka'yı Ogi Cabbar'a alıyoruz.
İstiyor.
Yap, al sponsor olacaksın diyor ki kanka finansal kölen olacağım diyor.
Oo. Kardeşim. <laughs> Tamam. Maleka yaz bana. <laughs>
Ben bu ilişkiye gönlüm rahat bir şekilde seni bırakıyorum kardeşim.
Alıyorum. Her şey okey, ben gelin gidiyorum yani kardeşim.
Ben gönlüm rahat bir şekilde veriyorum. Hani bir baba kızını nasıl böyle güzel bir damata verdiğinde içi rahat olur.
Ajax.
Ben de seni güzel bir kadına verdiğimde içim şu an rahat kardeşim.
Değil mi?
Verdiğim için.
Pasaport falan var mı? Ne diyor benim? Dalya ayakkabı benim abla kötü kötü konuşuyor.
Diyor ki Oğulcan diyor çok bad boy diyor. O yüzden diyor ben almam pasaport. Maleka.
Olur olur.
Nice nice. Bu da Türk pasaport yani.
Malika. Sivas. Dalya abla aramızı bozuyor Dalya abla.
Sivas ya.
Bak ya bak ben gerçek anlamda sıkıntıya gireceğim yani. Kıskanıyor beni yani. Ben sana söyleyeyim.
Kapıyorum ben. Malekahlı da aşkınızı 0541 322 56 38 telefon numaralı WhatsApp'ından <laughs> WhatsApp'ından
Tamam tam söyleyemedin de neyse ki. Tam söyleyemedin yani. <laughs> Sen onlara bakma Malika. Özelden yaz.
Maleka 0541 378 56 28. Ogican veya Dogican yazarsan
<laughs> Çok ki.
artık kapıyorum. Yani yayından da max verimi aldın.
Sağ ol kardeşim ya hayatta. Yani hediyeden daha iyiydi bana bu yani.
Daha ne olsun. Ben follow seni.
Ben de sonu yani. Bu saatten sonra.
Birbirinize followlaşın kanka. O sana gelsin. Sen ona git. Ortada bir followlaşın. Bitti ya. Daha ne kardeşim, gelmişsin 32 yaşına. Luca ben de follow seni. I don't follow.
Bu saat.
Bu iş ciddileşiyormuş.
<laughs>
I don't follow. Hadi yine iyisin kaptın kızı. 130K'da takipçisi var.
Oğulcan Hayat.
Ogican. Ogican diyor sana.
Oğulcan diyor. Konuşamıyor. Ben ona öğreteceğim. Malika yaz ben şey yapacağım.
Arkadaşlar ben post atıyorum. Öpüyorum sizi. Hadi bay bay.